Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videodayız arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5 ile alakalı bir video yapacağım. Arkadaşlar, size şimdi bir link vereceğim. Orada GTA 5'inizi tamamen GTA San Andreas Definitive Edition gibi yapacaksınız. Açıklamada verdiğim Redux V35 ve 3095 TF'yi açıyorsunuz indirdikten sonra 2 GB, 2.5 GB falan açıyorsunuz. Burada atılacaklar 3095 var. Bunların hepsini kopyalıyorsunuz. Buradan şurada GTA 5'in buraya geliyorsunuz. Yeni birim. Ben de Games diye geçiyor. GTA 5 ve burada buraya geliyorsunuz. Burada buraya atıyorsunuz. Tabi oyununuz kapalı olmalı. Benimki kapalı olmadığı için indiremiyorum. Ama kapalı olduğunda bunu atarsanız şunları o zaman kabul eder. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Burada bir işiniz yok. Buraya geliyorsunuz bir tık. Burada bir şey var. Gördünüz değil mi? Bunu masa üstüne böyle atacaksınız. Bu indikten sonra açıklama linkinde vereceğim. Open 4 uygulamasını açıyorsunuz. Açılıyor. Buradan Windows indiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Size GTA 5'in orijinal olduğu yeri seçin diyor. Şunu seçmeyeceksiniz bir kere. Buradan bunu seçmeyeceksiniz. Geleceksiniz buraya. Oyununuzun nerede kurulu olduğuna göre bunu seçeceksiniz. Tamam mı? Sonra Windows'tan oynuyorsunuz. Epic Games, Steam, Social Club'dan indirdiyseniz hemen açıyorsunuz bunu. Açılıyor. Yaklaşık bir 1-2 dakika sürüyor bunun açılması. Bilgisayarı hızlı olanlara göre farklı. Sonra buradan geliyorsunuz. ASI Manager var. Tools, ASI Manager. Bunların üçünü de kuruyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Tools, Paket Installer var. Gördünüz değil mi? Bunu seçiyorsunuz. Tamam mı? Bakın. 3 GB'lık şey. Bunu attınız ya şunu. Onu seçiyorsunuz. Direkt kuruyorsunuz. Kurduktan sonra yaklaşık SSD'yseniz 5-10 dakika ama hard diskseniz yaklaşık yarım saat 40 dakika falan sürüyor. Sonra indikten sonra kapatıyorsunuz. Oyuna geçiyorsunuz. Oyuna geçelim arkadaşlar hemen. Ve görüyorsunuz gerçekçi. Bende bir de remastered da kurulu. Oyun belki kasıyordur şu an videodan dolayı ama bende kasmıyor. Allah'ım fırladık ya. Evet. Bu video kısa oldu. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.